Let the darkness take control.
Katil kanalına hoş geldiniz. Yeni video, Seninle oynuyorum. 6 yerlerde en büyük temel 6 ya da 7. Şimdi Seninle oynuyorum bayağı seviliyor. Çünkü sizinle oynuyorum ve ben de eğleniyorum. Siz de eğleniyorsunuz. Bugün oyun katili fan 3 var ve en büyük fan diye yazıyor yukarıda. Eyvallah kardeşim. Ama PES'te öyle yazmıyor. Neyse bir şey olmaz. Onu TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Şimdi bakalım ne olacak bu maçta? Kim kazanacak? Şimdi ezan okudu. Allah'ın izniyle inşallah ben kazanırım. Fazla gol atmayacağım. Çünkü atınca abi atma ne olur falan ezileceğim falan filan benimle dalga geçecekler. O yüzden artık saldım oyunu, öylesine oynuyorum. Yani yüksekten pas oynamaya başladım. Neden derseniz. Çünkü karşıma rakip çıkıyor. Uzun top oynuyor, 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 uzaklaştırıyorum. Benim oyuncuma çarpıyor falan filan. Gol yiyorum. Defanstayken ileriye uzun pas atıyorum. Başka çarem yok. Şut atsam ya kornere çıkacak ya da taça çıkacak. Adam tekrar atak yapacak. Uzun da top yapayım ya gol atayım ya da atmayayım. Yani ben de insanım yani ya. Onlar sizin gibiyim yani. Yani TikTok'ta takipçim var, bir de tanınıyorum biraz diye uzun top oynamayacak mıyım yani? Öyle bir şey mi var ya? Başkası yapsa neyse, şimdi oynuyoruz, başladık bayağı ama ben dalmıştım. Şimdi bakalım gidelim, vur bakayım Ronaldo. Ama ne biçim vuruyorsun ya. Hadi inşallah alırız. Hadi. İnşallah kazanırız. Direkt ilk yarıda iki tane gol, iki tane mi atsam, bir tane mi atsam? Bakılır. Bir tane atayım. Sonra bir tane o atarsa ben de atacağım bir tane daha. Yani şımarık oynayacağım. O neydi? O neydi? Fanama bak be. Helal olsun kardeşim sana. Helal olsun. İşte böyle oynayacaksınız. Ama benim hatam vardı orada. Hadi ilk golde direkt başlayak. Messi verdi. İleriye muhteşem bir pas ama mal gibi şey yapıyorsunuz.
Aldık, alamadık. Aldık, alamadık. Aldık, alamadık. Hadi ya alalım. Aldım. Bu kez aldım. Aldım, aldım. Bu kez kesin aldım. <laughs> Ya. Ya Resulallah hadi. Veririm. Çok güzel Ronaldo. Muhteşemsin Ronaldo ama boşa muhteşemsin. Orada bir şeyler yapacaktın. Olmadı. Yaşlandın zaten. Haklısın sen de. Oğlum adam hep atak yapıyor. Ben çıkamıyorum. Görüyorsunuz mu? Uzun top oynamak istemiyorum. Bak ne oluyor. Uzun top oynarsam bak gördün mü mesela? Orada uzun topu pas verseydim, uzun top oynasaydım golü ben bulacaktım. Artık uzun top oynayacağım yani. Uzun top havadan atacağım ya. Yani atak da böyle yapılıyor. Gördünüz mü? Böyle oynayacaksınız ki gol atasınız. Böyle gol atılıyor. Anladın mı kardeşim? <laughs> Uzun top oynasaydım zaten gol atmıştım çoktan. Ama uzun top oynamayı sevmiyorum. Çok tek sıkıcın, çok safa. Ne oluyor anne? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Biz güzel, güzel konuşamıyorum. Dişlerimde bir şeyler var. Acıyor. Doktora gideceğim. Hadi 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 hadi. Güzel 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 güzel. Çalım. Görüşürüz kardeşim. Pazardan birkaç tane domates al. Bir de mandalina al. Yanında muz al. Muzu çok seviyorum çünkü ben. Tadı çok güzel. O yüzden. <laughs> Tövbe tövbe. Şimdi başka bir şey düşüneceksiniz siz, biliyorum. Çünkü bazıları fesat. Mesela benim arkadaşım çok fesat. Adını söylemek istemiyorum. <laughs> Ne oluyor lan? Video başka yere gidiyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi hadi. Tövbe tövbe. Adı A'yla başlıyor onun adı. O yüzden yani öteki kişiyi suçlama yani. O kendini bildi. Şimdi aldı, verdi. Iniesta verdi. Tekrardan ileriye pas vereceğim. Ama böyle demedim ki ben. Ama az önce gördünüz mü? Iniesta yana verdi ama ileriye gitti. Saçmalık. Oyun bayağı saçmalamaya başladı. Aldı. Gol atmasın. At, ileriye at. Ben öyle şey yapacağım ki. Gol, bir tane daha gol atayım mı ya? Yok ya, boş ver. Zaten atınca atma falan filan diyor. 3-2 falan. Yani şimdi ben giderim 9 tane bile atarım. Şaka ya, şaka şaka. 2 tane 3 tane daha atarım. 5 5 falan olur mu? 6 bile olur. Ama ben yapmak istemiyorum. Neden? Çünkü gördüğünüz gibi Bir şey diyorlar. Abi atma, çok fazla gol attın, yenildim falan filan. Yani onlar yenince neden atmadın falan diyorsunuz. Ben atıyorum. Hepsini attım. Atmadığım bir tane bile video yok la. Aha, veririm. Veririm tekrardan ama Ronaldo muhteşemsin. Ronaldo, Ronaldo oradan. Orada neden tutuyorsun öyle? Hocam foul var orada. Hocam foul ver. Orada ne biçim tutuyor ya? Mal gibi tutuyor. Bıraksana Ronaldo bir tane uzaktan gol atsın ki güzel olsun. Güzel. Güzel. Bir de şunu söyleyeyim ya. Ben onu unuttum. Rakibi yenmiştim. Yenmiş miydim hatırlamıyorum. Herhalde yendim. 1-0 yendim ama efsane iki tane pas var. Anlatamam onları. Hadi Ronaldo. Gördünüz mü? Ben bilerek yapıyorum. Yani gol atarsam sıkıntı oluyor çünkü. Efsane bir pas. Topuk pası iki tane. Efsane bir pas. Hem de taklama attı. Nasıl attı anlamadım. İki tane. Bir tane ben yaptım. Bir tane rakip yaptı. Efsane iki tane pas var. Ama video silindiği için göremediniz. Maalesef. Hadi. Rakiple oynadım bir tane daha ama onu yanlışlıkla silmişim. Ya da çekmemişim. Anlamadım. Galeriye gitmemiş. Şimdi alırım. İndiririm, indiremedim. Rakipte hep top var. Neden bilmiyorum. Herhalde şans veriyorum ben. <laughs> Yok la. Şans vermiyorum. Sıkıntı var. Çalım deneyecektim de olmadı. Oy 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 oy. Güzel güzel. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ronaldo ile bir tane buradan vurasım yok mu? Yok ya, aç ortayı. Ama böyle de açma be Ronaldo. Açma be. Biraz canlan be. Biraz gol at be. Atletico Madrid'e attığın gibi Real Madrid'e at. Real Madrid'i seçmiş mi? Yok lan, Beşiktaş'mış. Selam Beşiktaşlılara. Ben de Beşiktaşlıyım. En büyük Beşiktaş. Yani şimdi Galatasaraylı var. Eyvallah. Saygılarım var. Saygılıyım onlara. Fenerbahçe'ye de saygım var. Trabzon'a da. Herkese saygım var. Eski zaten Galatasaraylıyım. Eski Galatasaraylıyım ama şimdi Beşiktaşlıyım. Şimdi illa bir nedeni var. Neden Beşiktaş'ı seçtiğimi. Hadi. Son dakikalar. Ne olacak acaba? Rakip mi gol atacak? 2-2 bitecek mi yoksa 2-2 bitecek ve penaltılar gitme ihtimali var mı? Şimdi verdik. Mbappe. Mbappe çöp ya, çöp. En iyisi Ronaldo ile Messi. Bu sene Haaland'dan ve şeyden bir şey olmaz. Neymar, Haaland'dan seni seçecektim ama senden de bir şey olmaz. Hiçbirinden olmaz. Zaten Ronaldo, Messi hiç kimse yerini tutamaz. Bak.
Yani Neymar, senden bir şey olmaz. Artık iki tane deneme yaptın. Üçüncü deneme yapacağım birazdan. Oldu oldu. Olmadı senden bir şey olmaz. Hadi. Neymar neden bu Ronaldo ya? Koulibaly ya. Koulibaly ne yapıyorsun? Kafayı yiyeceğim ya. Takımım kötü olmaya başladı. Lan ne oluyor la? Hadi hocam bitir ya. İkiye yapma. Hadi ver. Bak bak. Atağa çakınca böyle yapıyorsun ya. Ha olsun. Neyse. Video bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Neden böyle diyorum ki? Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Man.
Let the darkness take control.